Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele defans, atak, batak, yatak. Kral dolsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip, arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. <laughs> ya kille akar, rap, rap, akar. <laughs> Hakan rap yaparken benim neden bir geliyor ya abi. Hani bu herhangi bir saygısızlık olarak algılamayın ama komik geliyor yani. <laughs> Saygımız sonsuz ama bir tık gibi yani ben bilmiyorum. <laughs> Sokarız yakarız Sol blok yakarız takarız. Sol blok yine Atak batak yatak Kral dolsa yanlış yapılsa takarız Ön kapı kilitlisi iyice kontrol edip Arka kapıdan atlar Bakarız, <laughs> yakarız. Bakarız yeng, yakarız Genk sağ çete Zincir kete Roka koka Bela Girersin şoka Bela Sana gelir şela sidikle Bam Ratatat bam Kaan Mekanı yeridir tam Bam Alnını şafana Zang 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 Gol ses çıkarır Bam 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 Laflo mister, yürek ister. bizde abi de fayta, fighta, faytacı sister. Tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın. Hortum twister. Hey, incredible day, hey lan sumo. Senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz. Kardeş için can verir düşürürüz. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bağır, aşk, bağırsan sağ. Anahtar kemleriz. Çile, isyan, feryat, izin, problem bizim. Yol uzun, bile, çile. Ateş eder tarafsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar. Aa ben story yazmadım mı? Oğlum ben insane süre atmadım mı? Aa Insane süre çıkacaktım ben Bir dakika Oo. Ha insta bakayım. diye Bir dakika bir dakika Bir saniye Insta story çıkmam lazım Hay insta e, Poco X3 NFC Poco X3 NFC Tamam Tam İhtiyacınız Olan Şey Tamam <laughs> Hemen bir de link ekleyelim Twitch dot tv slash wtcm. Okay. Niye insta seyircisiniz chat? Hain abi? Chat. Abi story çocuk musunuz abi? Saçmalamayın. Sizi atmayacağım. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Şu an girdim storye. Okay. Let's go. bir, dakika, bir daha alalım. Orayı ben. Çile, çile, ateş eder bile bile. Artık biraz bizim her şey gönlümüzce olsun Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok Kendini övüp durana çer Çöp deniyor benim lokayı bu sen Ört bu sene sonu bu deli kırk dört Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tört Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak İki çantla kesti yolu topu tepe tak tak İkinci round fight top içeri geç yer yine kana terebi bu gözü şuna iyi bak Gözünleriniz bu işin beri değişiyor hip hop Eleri zalayın o sömürü İşe yaramazların adına çekilipim. Kendi kendine acıyan için bitiyor film Hayat senin başa alacağım bir video değil Knock out Elimde kara kalemi belindekini bana bir Bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir Bu nasıl kara para

geldi yap yasak hızı Boğazı ısır yok sana rızı hava eksi derece bu kendini ısır Asfalta yağmur yok gökyüzü kızıl Eskiler rapi yok sayar ama <laughs> e -e. Avrupa son, güneş atla şebeke organize Sokluğu <laughs> kafana marçete masaka Dipleden çıkıp ve tuz basım yara <laughs> Korktuğun adam çok sempatik delikanlı Bak sen geri kal geri Şeytanlar ruhumu vermiştim geri al <laughs> <laughs> Zorla geri al Direkt, yok, yok, Masaka, Abi dikkat kötü yorum yapma vurur ha. Oğlum ben bak şu yaşıma dikkat. kadar bu ana kadar yayıncılık kariyerim boyunca full saygı duyduğum insan Masaka. Bir tek kelime bir şey demedim. Her videosunu like'larım. Her videosunu <laughs> beğenirim. Full yani. En sevdiğim rapçilerdendir kendisi. <laughs> <laughs> Kardeş, <ortakom> kafes, <laughs> Oğlum nereyse Yani geri vitese takmadım ki full ileri gidiyorum İlerden U İlerden ya hayır U yok yani bir, Kötü bir şey demedim <laughs> ki abi Full iyi yani u. aha Kontra <laughs> kalmışım henüz iki aylıkken O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık Ben kendimi bile yok saydım Kendimi bile yok saydım Gerçek rap yapardım beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım Sıkı <laughs> sıkı deliyorum atmosferi ne bir defterime deytere Bulan of çekip Peki konta teist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim Edinme dert nedense per her klibimi seyirdeler Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden wow. Selametle devam

Onun o var. Onun o var. Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar. Zeybek Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıya kaç çocuğu, çarşı genci adamına göre muamele saygı sevgi. Saygı sevgi. Vardı çektim aldı kezdik vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı eksik yok fazla var Yürü gazdalan bütün hayatın yalan dallama Bizi bir iyice sandın ha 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 Yedin açıyorum haline vah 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 Kemik alsana sana gelip ağlama Beni bağlamaz ki senin ağlaman Tek bir lafla bak bitti sahtana Tepsi darmadan rap kahraman Tamam Kültürüm hale her türlü bana ne Yok bizde bahane çalıştık zaman ne değişmez Gel ama ne kıyım İşte benim adım bu ya Adım var şarkı yazar her <laughs> gün Bayılır çok sever <laughs> o zevze Konkar burada ben çok dönmek Zorlar sınırları var yüreğim Yapayım bir çayımı tazele Kırmızı köşede drag diye feri yok Hazırım bana Hazırım dövüşe dediler Fight Club Seri ise yumruklar tamam Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım Sizin için bu gösteriyi kara Kırana mücadele arasında rakip yok Bizim için tüy sikleti de, de Zor tabi kötü almak bu soru yok pam, pam kendini koru Yakıştırma yüzüne trap lock moru Tarzım tartışılmaz pahalıyım olur Her şeyi bir odada kıl Lucky gang for a while şey gibi oldu Onları Bakın, şey, şey. Neydi o kendi şeye hakkında ne dediği şey Cevap panta, platin panta Hakkı masla, hasri komanda Bomba Ranger, hakka renca Yok sakınca, bak hak akınca Cevap panta, platin panta Hakkı masla, hasri komanda Bomba Ranger, hakka renca Yok sakınca, bak hak akınca Akan abi neler diyor wow. ya orada wow. Kim geldi? Wow. Bu abi kim? Kafam karışık çamura yapıştı her gün kaos banko Zamanla alıştık Üstümde varsa forma Kolumda parla roli Maddi durumu sorma İşler yolunda homie Fight club iki ben Cem Drive by gibi bang bang Hayf ve srimaj Summer Jam Öcüler çıkar akşam Cepler şey dolu tavşan Big sigortam buglak Ne konuşuyorsun bana yavşak Cem abi ya cahipsin Nerede? <laughs> <laughs>